Arkadaşlar, çemberde açılar konusunu en son işlemiştik. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Sıradaki konumuz çemberde uzunluk. Evet, başlayalım birinci özelliğimizde. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ortalar, belki de çemberde en çok kullanacağınız özelliklerden bir tanesi. Şimdi gençler, bunun sebebi şu olmalı. Şöyle e, yarıçaplar çekerseniz şayet, hani söylemiştik ya çemberde en önemli mevzumuz R çizimi demiştik. Burada bir ikizkenar üçgen elde ediyorsunuz. Dolayısıyla indiğiniz dikmede ne yapmış oluyor? Kirişi ortalamış oluyor. Açıyı da ortalamış oluyor. Aslında bu dikmeyi uzattığınız zaman yayı da ortaladığını görüyoruz diyelim ve sıradaki slaytımıza geçelim arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi karşımızda bir soru duruyor. Şimdi burada belli ki kirişe bir dikme ineceğiz gençler. Kirişimizin toplam uzunluğu otuz birim. Dikkat edin, yirmi bir, dokuz daha otuz. Kirişe dikme indiğimizde bu kirişi on beşer santim şeklinde bölmesi gerekiyor. on beşten dokuzu çıkartırsam şuraya altı birim kalacak. Ve orada bir altı sekiz on üçgeni yakalıyoruz bakın. Şurada bir altı sekiz on üçgeni yakalıyoruz. Sarıya boyadım. Bize sorulan şey çemberin yarıçapı. R'yi çektiğimizde orada da karşımıza sekiz on beş on yedi üçgeni çıkacak. Bakın mora boyadığım kısımda sekiz on beş on yedi. Dolayısıyla yarıçapı on yedi santim olarak bulmuş olacağız. Yine yarıçapın sorulduğu bir soru var karşımızda. kırk beş dereceyi gördük. Hemen kirişe dikmeyi çakozladık oradan. Ve karşımıza bir doksan kırk beş kırk beş üçgeni çıktı ama bu çizdiğim dikme toplam kirişimizin uzunluğu on altı santim olduğuna göre sekize sekiz bölmeli. sekize sekiz şuraya dört santim kalacak. kırk beşe kırk beşten dolayı burası da dört santim olacak. Ve yarıçapımızı çektiğimizde orada karşımıza bir üçgen çıkıyor. dörde sekiz şeklinde. Şöyle dörde sekiz. Biz bunu ne yapıyorduk arkadaşlarım? Küçültüyorduk. dörde böl bir, dörde böl iki, bire ikiden Pisagor'dan kök beş geliyordu. dört katını aldığımızda ise dört kök beş geliyordu gençlik diyelim. Ve dolayısıyla yarıçapımızı dört kök beş santim olarak bulmuş oluyoruz. Evet, bir sonraki sorumuzda ise yarıçap on santim veriliyor. A B C'de bir yamuk. Hemen şöyle R'leri çekiyoruz. on santim. Efendim, çekebildiğiniz bütün R'leri çekebilirsiniz. Hiçbir mahsuru olmaz. on santim, yine şöyle on santim, on santim şeklinde yarıçapları çekelim. Daha sonrasında kirişlerimize şöyle dikmeler inmemiz gerekiyor. Dikmelerimizi iniyoruz.
on ikilik kirişi altıya altı bölüyoruz. on altılık kirişi sekize sekiz bölüyoruz. Ve karşımıza şurada aşağıda bir altı sekiz on üçgeni çıkıyor. Yukarıda da aynı şekilde altı sekiz on üçgeni karşımıza çıkmış oluyor. Dolayısıyla burada yamuğun alanı sorulmuş. Yamuğun alanını hemen hatırlayalım. Neydi? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki demiştik. Dolayısıyla on altı artı on iki çarpı yüksekliğimiz on dört. Bakın sekiz altı daha on dört bölü iki dersek oradan da yirmi sekiz çarpı yedi gelecek arkadaşlarım. O da ne yapar bu durumda? yüz doksan altı mı yapıyor? yüz doksan altı yapar diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada yine kirişe dikmelerimizi indiriyoruz. İndirdiğimiz bu dikmeler kirişi yirmiye yirmi bölüyor. yirmi dörde yirmi dört bölüyor. Bu bir yamuk. Dolayısıyla bu indiğim dikme hem alt tabana hem de üst tabana dikme olarak inmiş olur paralellikten ötürü. Peki gençler, şimdi yarıçapı çekersem yarıçap bakın yirmi beş santim veriliyor. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni karşımıza bir çıkacak. Bir de bakın şuradan e, yarıçap çekersem bu da yirmi beş santim. Orada dikkat ederseniz bakın şöyle boyayayım ben o üçgeni. E, yirmiye yirmi beş santim oldu. Şimdi üç, dört, beş üçgeninin beş katı neydi? on beş, yirmi, yirmi beş üçgeniydi. Dolayısıyla yirmi ve yirmi beşi yakaladıysak orada on beş santimi görmemiz gerekiyor. Şurası on beş santim olacak. on beşten de yediyi çıkartırsak yamuğun yüksekliğinin sekiz santim olduğunu bulacağız. Yamuğun alanı az önceki soruda söylemiştik. Alt taban artı üst taban yani kırk sekiz artı kırk çarpı yamuğun yüksekliği şurası sekiz santim bulduk onu. Bölü iki dediğimizde ne oluyor buradan gençler? seksen sekiz kırk dört çarpı sekiz, o da üç yüz elli altı olur diyoruz. Evet, sıradaki özelliğimizde ise bakın aslında bunu coğrafyada da kullanıyorsunuz biliyorsunuz. Merkezden uzaklaştıkça kirişler ne yapıyor? Küçülüyor. Dolayısıyla merkeze yakın olan kiriş daha büyüktür gençler. Bununla ilgili de birkaç tane uygulama yapalım. Evet, şimdi bakın buradan merkezden kirişe dikmeler indirilmiş. Dolayısıyla üç x artı iki ise burası da üç x artı iki olacak. iki x artı beş ise burası da iki x artı beş olacak. Şimdi soruyu dikkatli okuduğumuzda O F'nin O E'den daha büyük olduğunu görüyoruz. O F, bakın şurası O F O E'den daha büyükmüş. Bu bize neyi getirecek? Merkeze yakın olan kiriş daha büyük olacak demiştik. Dolayısıyla e, burada bakın şu A B kirişimiz toplamda altı x artı dört C D kirişimizden daha büyük olmalı. O da iki x artı on.
Özür dilerim, dört x artı on. dört x artı on. Biri dört x artı on dedi. Tamam, şimdi bunu bu tarafa atalım. Bunu da bu tarafa atalım. iki x büyüktür altıdan x büyüktür üç şeklinde buluyoruz. X büyüktür üç şeklinde. A B kirişinin uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayı değeri. Şimdi gençler bakın, burada düşeceğiniz en büyük yanılgı şu. Ee, x'e dört derseniz, x'e dört derseniz A B kirişimizin uzunluğu altı x artı dört. X'e dört dediğinizde cevabı yirmi sekiz bulacaksınız. Ama bize x'in en küçük değerini kullanın demiyor bakın. A B kirişinin en küçük değeri dediği için şöyle yaklaşmamız lazım soruya. X büyüktür üç ise kirişimizin uzunluğu altı x artı dörttü. Her iki tarafı altı ile çarparsak altı x büyüktür on sekiz diyeceğiz. Her iki tarafa dört eklersek altı x artı dört büyüktür on sekiz artı dört, o da yirmi iki olur. Dolayısıyla A B kirişimiz altı x artı dört olduğu için A B kirişimiz yirmi ikiden büyük oldu. Bakın bu durumda A B kirişimizin minimum değeri yirmi üç olur bakın. Ama az önce ne bulmuştuk? yirmi sekiz bulmuştuk. İşte bakın bu çözüm bizi yanıltır. Yani orada x büyüktür üç deyince hemen altı x'in değerine bakmamız gerekiyor. Çünkü oradaki e, bazı virgüllü değerler altı x'in tam sayı değerini karşılayabilir. Ondan dolayı gençler burada bu tip çukurlara düşmemeniz gerekiyor diyelim ve sıradaki olayımıza bakalım. Şimdi en son özelliğimizde şunu ifade etmiştik. Merkezden uzaklaştıkça kirişler ne yapıyor, ne yapıyordu? Küçülüyordu. O zaman merkeze eşit uzaklıktaki kirişlerin de ne olması gerekiyor bu durumda? Eşit olması gerekiyor. Yani bakın burada A B ve C D kirişleri merkeze eşit uzaklıkta olduğu için bu kirişlerimizin uzunluğu eşittir. Arkasındaki yaylar da eşittir. Neden? Ne diyordu Çin atasözü? Nereye dönersen dön, arkan daima arkandadır. Evet, şimdi bakın A B ve C D kirişlerimiz merkeze beşer santim uzaklıktaysa o zaman bunların uzunluklarını bizim ne yapmamız gerekiyor? Eşitlememiz gerekiyor. Yani sekiz x artı sekiz eşittir altı x artı on iki. Dolayısıyla iki x eşittir dört ve x'i buradan iki santim olarak bulmuş oluyoruz. E bu durumda A B kirişimiz yirmi dört, C D kirişimiz de aynı şekilde yirmi dört çıkıyor. Merkezden kirişe dikme kirişi ortalıyordu. Buralara on ikişer santim yazıyoruz. Ve bu durumda çemberin yarıçapı da ne oluyor? beş, on iki, on üç üçgeni şeklinde yarıçapı da on üç santim olarak bulmuş olacağız.
Evet, A B yayıyla C D yayının toplamı yüz seksen derece veriliyor. Bakın şurası, şurası alfa ise şurası yüz seksen eksi alfa veriliyor. Yani bu ikisinin toplamı tam bir yarım çember oluyormuş. Ve bizim bunu bir şekilde kullanmamız gerekiyor çemberin yarıçapını bulmak için. Şimdi gençler bakın şöyle bir şey yapsam, ben şunu da alsam şöyle, şunu da alsam ve daha sonrasında ben bunu şöyle e, kopyalasam, şöyle kopyalasam, ben bunu döndürsem, şu şekilde döndürsem ve bakın şuraya şöyle güzelce ne yapıyorum? Monte ediyorum bunu. yüz seksen eksi alfa da döndü. <clears throat> Dolayısıyla buraya yüz seksen eksi alfayı güzelce yazalım. Yani şu sekizlik kirişi ben ne yapmış oldum? Taşımış oldum. İşte bu tarz sorularda bunu yapmanız gerekiyor. Yani kirişi ve yayı taşımanız gerekiyor ki oradan artık karşımıza şöyle bir yüz seksen derecelik bir yay, yani yarı çember çıkmış olacak. Dolayısıyla şuraya da K noktası dersem A K kirişimiz bu durumda çap olacak gençler. Dolayısıyla çapı gören çevre açıda doksan derece oluyordu. Çünkü yüz seksen dereceyi görüyordu. altı, sekiz, on üçgeni geliyor. Oradan da çapımız yani iki R'miz on sa yarıçap değerimiz beş santim olarak bulunmuş olacak. Çok tatlı bir soru. İşte o e, kirişi ve yayı taşıma olayı. E, böyle soruları çözdüğünüz zaman çok keyif alacaksınız geometriden diyelim ve sıradaki olayımız. Evet, teğet özelliklerine başlıyoruz yavaş yavaş. Kiriş özelliklerini hallettik diye düşünüyorum. Şimdi bakın dışarıdaki bir noktadan çembere iki tane teğet çizebilirsiniz ve bu teğetler birbirine, bu teğet parçaları birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. E neden olmalı? Hadi kısaca bunu bir görelim. Çemberin merkezini alalım şöyle. E, çemberin merkezinden şöyle yarıçaplar çizdiğinizi düşünün R'ye R. Bu merkezin B'ye uzaklığı da ne olsun? X birim kadar olsun. E şimdi siz burada e, Pisagorlar yaparsanız x'e R'den şurası kök içerisinde x kare eksi r kare gelecek. Aynı Pisagor'u aşağıda yaparsanız orada da kök içerisinde x kare eksi r kare gelecek. Dolayısıyla e, bu iki üçgen ne olacak arkadaşlar? Eş olacak. Teğetlerin de eşitliğini buradan zaten yakalamış olduk. Hatta şurada bir açıortay meselesi de var. Onu da zaten e, çemberde açılarda ifade etmiştik.
Evet, sıradaki sorumuza baktığımızda A B'nin yedi santim, A C'nin sekiz santim ve B C'nin dokuz santim verildiğini görüyoruz. Bunları bu şekilde vermişiz size. Teğetlerin eşitliğini kullanacağız. Bakın A D teğeti ile A E teğeti eşittir. X'e X yazıyorum. sekizden X'i çıkartıyorum buraya sekiz eksi X, yediden X'i çıkartıyorum. Buraya da yedi eksi X yazıyorum. Daha sonrasında şu iki teğetin eşitliğini de görmemiz gerekiyor. C E, C F teğetlerinin. Burası da sekiz eksi X olmalı. Daha sonrasında B D teğeti ile B F teğetinin eşitliğini görmemiz gerekiyor. yedi eksi X ise burası da yedi eksi X olması gerekiyor. E bu durumda yedi eksi X ile sekiz eksi X'in toplamı yedi eksi X artı sekiz eksi X dokuz santim olmalı. Ve bu durumda iki x eşittir altıdan X teğet parçamızı üç santim olarak bulmuş olacağız. Evet gençler, sıradaki sorumuzda yine teğetlerin eşitliği ile alakalı durumlar var. A D teğetimiz x kadarsa A E de x kadar olacak. Şekli büyüttüm biraz. Bakın şimdi çok dikkat edin burada. Şurası B D teğetimiz x artı on ise şurası da x artı on olmalı. B F teğetimizde. E, dolayısıyla x artı ondan sekizi çıkartırsanız şuraya x artı iki birim kalacak. C F teğetimiz x artı iki ise C E teğetimiz de x artı iki kadar olacak. Herhalde altı, sekiz, on üçgenini yakaladınız diye düşünüyorum. E, dolayısıyla burada altı birim x ile x artı ikinin toplamı olacağından iki x dörtten x'i iki santim olarak bulmuş olacağız. Çok tatlı bir soru. Güzel de bir A Y T sorusu olur diyelim. Ve gençler, bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, takipte kalmayı unutmuyorsunuz. Ee, kanalımıza abone oluyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Başarı dolu güzel günler sizlerin olsun diyorum. Hoşça kalın.